Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Windows onda başlat menüsünde, başlat menüsündeki arama kısımlarında ve kilit ekranında eğer klavyeniz çalışmıyorsa bununla ilgili basit bir çözüm yolu göstereceğim. Windows on işletim sistemine sahip bir bilgisayarda yazılım hatalarından dolayı klavyeniz bazı alanlarda çalışmayabilir. Yani klavyeden harflere veya rakamlara bastığınızda yazılar çıkmıyorsa bu sorunun çözümü oldukça basit. Şimdi hazırsanız Windows onda klavyeniz çalışmıyorsa bu sorunu hızlı bir şekilde nasıl çözebileceğinizi anlatalım. Az önce anlattığım üzere bu sorunun nedeni tamamen Windows on işletim sistemine ait eksik bir yazılımdan kaynaklanıyor. Bu yazılımsal sorunu bizler manuel olarak gerçekleştirip klavyenin çalışmasını sağlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Ee, şu anda oturum açma ekranındayım ve klavyeden tuşlara bastığım zaman çalışmıyor arkadaşlar. Bunun için hemen erişim kolaylığı arkadaşlar butonunu tıklıyorum. Hemen e, sağ alt tarafta bulunuyor bu erişim kolaylığı butonu. Burayı tıkladıktan sonra ekran klavyesini açıyorum. Ekran klavyesini açtıktan sonra buradan şifremi hızlı bir şekilde giriyorum. Şifremi girdikten sonra arkadaşlar hemen şuradan giriş butonuna tıklayarak giriş yapıyorum. Ve oturumumuz açıldı. Oturumumuz açıldıktan sonra buradaki arama kısmında da aynı şekilde klavyeden tuşlara bastığım zaman yazılar çıkmıyor. Yani burada da klavyemiz çalışmıyor. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken hemen şuradaki Windows yani başlatın üzerine sağ tıklamak ve buradan çalıştırı seçmek. Karşımıza şu şekilde çalıştır penceresi gelecektir. Ee, burada videonun altındaki açıklama ve yorum kısmında iki tane uzantı bırakacağım. İlk uzantıyı arkadaşlar şu şekilde seçip kopyalayın. Kopyaladıktan sonra hemen şuradaki arkadaşlar arama kısmında bir şey varsa tamamını şu şekilde seçip üzerini sağ tıklayıp yapıştır diyelim. Böylece ilk uzantımız buraya yapıştırılmış olacak. Bunu yapıştırdıktan sonra tamam diyelim ve devamında şuradaki arama kısmını kontrol edelim. Şimdi kontrol ettiğimde bakın klavyem geri çalışmaya başladı. Eğer sizde bu şekilde klavyeniz çalışmaya başladıysa ikinci bir işlemimiz bulunuyor. Bunun için tekrar arkadaşlar Windows yani başlatın üzerine sağ tıklıyorum ve buradan çalıştırı seçiyorum. Ardından buradaki şu uzantıyı silip buraya regedit şeklinde yazıyorum. Bakın regedit şeklinde yazıyorum ve tamam diyorum. Gelen uyarıya evet dedikten sonra karşımıza şu şekilde kayıt defteri düzenleyicisi gelecektir. Şimdi ikinci arkadaşlar uzantıyı kullanacağız. Bunu aynı şekilde kopyalayın şu şekilde. Kopyaladıktan sonra hemen şuradaki bakın bu bilgisayar kısmını silin. Burada bir şeyler varsa şu kısımda tamamını silin. Ardından üzerini sağ tıklayıp yapıştır diyelim. Böylece bu ikinci uzantımız buraya yapıştırılmış olacak. Ardından enter yapalım. Bu bizi bakın hemen şuradaki run sekmesine götürecek. Aynı zamanda burayı da arkadaşlar tıklayabilirsiniz. Run kısmını tıkladıktan sonra buranın üzerini sağ tıklayıp yeni buradan dize değerini seçebilirsiniz veya farklı bir şekilde hemen şuradaki boş alanda da sağ tıklayıp yeni dize değerini seçebilirsiniz. Şu şekilde yeni değer arkadaşlar bir şeklinde bir kısım oluşacak. Buranın adını ctfmon olarak değiştirin. Bakın ctfmon şeklinde değiştirin. ctfmon şeklinde değiştirdikten sonra üzerini çift tıklayalım. Böylece karşımıza şu şekilde küçük bir panel gelecek. Burada aynı şekilde videonun altındaki ilk arkadaşlar uzantıyı tekrar şunu kopyalayalım. Kopyaladıktan sonra buraya yapıştıralım. Bu değer verisi kısmına yapıştıralım ve tamam diyelim. Ardından bu kayıt defteri düzenleyicisini kapatabiliriz. Şimdi bilgisayarınızı yeniden başlattıktan sonra artık klavyeniz çalışmaya başlayacaktır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu video faydalı olmuştur.
Eğer video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.